Karım nerede benim?
Anana sor.
Run.
Gel lan buraya.
Dünya dökerim atlasım ol gel dünya güzeli.
Surprise motherfucker.
İlla diyor ki gel benim annemle münasebete gir ya.
Merhabalar. Merhabalar.
Dünya dökerim atlasım ol gel dünya güzeli.
It's time to stop. It's time to stop, okay? No more.
Dünya dökerim atlasım ol gel dünya güzeli.
Oynaya oynaya gelin çocuklar.
Nope. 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 Nope.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of.
Bitmeli güzelim avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Dino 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 gel gel gel.
A few moments later.
Ne oluyor lan? He?
Mitte adam mitte. Karısını siktiğim mitte.
Anasını satayım bir oyun oynayacağız Ramazan.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.